Devlet yeni bir yasa çıkardı Ümit. Dedi ki altını olan, dövizi olan Türkiye Cumhuriyeti'ne getirsin. Nereden buldun, nereden getirdin, nereden aldın diye hesabını sormayacağım. Neden bunu yapıyor o zaman Türkiye Cumhuriyeti? İşte Avrupalı'yı korumak için yapıyor. Bu kadar anlamayacak kadar lütfen herkes zekasını daha çok çalıştırsın.
Erhan Bey
Kalkıp da ekranlarda söylenemez. Buyur sevgili Ümit.
burada gördüğüm iki tane çözüm yolu var. Birincisi Türkiye'deki hesaplarını, gayrimenkul bilgilerini KVKK kanununa göre koruma kapsamında bizler aracılığıyla güvence altına alacaklar. İkincisi de oradan tası tarağı toplayacaklar, Türkiye'ye göç edecekler, bir daha Avrupa yüzünü görmeyecekler. Avrupa'da onlara ilişmeyecek. Yani anladığım kadarıyla bu. İkinciyi de yapamayacaklarına göre, oradaki yerleşik düzenlerini bozup Türkiye'ye artık kesin dönüş yapamayacaklarına göre bir tek çözüm yolu kalıyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Ümit, birinci kuşak var, ikinci kuşak var, üçüncü kuşak var. Abi torunları var orada, bırakamazlar, gelemezler.
İşte kimse yani tası tarağı toplayıp kaçamaz buraya.
Abi çocukları var. Abi yok, oranın hükümetini oradaki yabancı insanlarla evlendiler. Akraba oldular, Almanla evlendiler, Hollandalı ile evlendiler, Fransa ile, Avusturya ile evlendiler. Kardeşim, düne kadar bu yasa çıkmadan önce sorun yoktu. Uluslararası sözleşmeyi mecburen imzalamak zorundaydık. Kimse bunu hükümete, devlete mal edemez.
Ama yine sonucunda çözüm noktasında devletimiz üretti.
Cumhurbaşkanına mal edemez. Köşeye sıkıştırıldık. Hayır, bu saatten sonra net konuşalım. Artık bu saatten sonra lamicimi yok. Herkes abi, ben şimdi telefonu kapattıktan sonra yapacakları şey belli. Herkes telefona sarılsın. Herkes bir şekilde birilerini arasın ve çözüm yolunu telefonla değil, müracaat yaparak, evraklar üzerinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, kurumlarına sığınarak bizler üstünden ya da kendi yaşlarına bir şekilde çözüm aramak zorundalar. Bu son uyarım Ümit. Daha fazla da bu konuya girmeyeceğim. Çünkü ben kendimi bile riske sokmuş durumdayım. Hollanda hükümeti bile bana savcılık dava açmış ve bana ihtar göndermiş. Gel ifade ver diyor. Beni ifadeye çağırıyor Hollanda. Ocak 2021'de. Ben niye gideyim? Çünkü kanalda yapmış olduğum yayınlardan dolayı beni çağırıyorlar. Çünkü ben Türkleri uyandırdığım için. Kimi uyandıracağım ben? Türk vatandaşımın yanında olacağım. Ama benim burada söyleyemediğim çok şey var. Çok şey Ümit. Anlatamadım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti satmaz diyoruz ama arka planda da kurtarmak için bazı projeler var. Ulaşsınlar bize. Biz o projeleri biliyoruz. Ümit, herkese selamlar gönderiyorum. İnci'ye de, Sibel'e de, sana da başarılar diliyorum. Artık bu saatten sonra telefon numaralarını herkes arasın.
Çok teşekkür ederiz.
Evdeyim bile ben bu saatte bile telefon bakıyorum. Çünkü hastayım ama Avrupalı vatandaşa ekranlarda söyleyemediğimi telefonda elimden geldiği kadar söylemeye çalışıyorum. Ve herkes ciddiyetin farkına vardı artık. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun Ümit. Hepimiz.
Sizlerin de Erhan Bey tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun.